Manisa İl Jandarma Komutanlığı ekipleri Suriye'de P K K, Y P G ve P Y D terör örgütleri tarafından altı yirmi dört ay arasında eğitim alıp yurt içi ve yurt dışında faaliyette bulunan şüphelilere operasyon düzenledi. Operasyonun ardından kaçak yollarla Türkiye'ye giriş yapan üç şüpheli gözaltına alındı. Şüphelilerin üst ve evlerinde yapılan aramalarda ele geçirilen çok sayıda dijital materyale de el konuldu. Yakalanan üç kişinin ise emniyetteki işlemlerinin devam ettiği öğrenildi. Operasyonlar kapsamında ayrıca Manisa'nın Salihli, Turgutlu ve Yunus Emre ilçelerinde sosyal medya üzerinden terör propagandası yaptığı tespit edilen sekiz kişiye de işlem yapıldı.